Özür dilemedim.
Arkadaşlar kavga var.
Dur.
Ee,
Benden öz...
Dur dur.
Hep ben senden özür dilerim.
merhaba kavga var.
Farkında mısın?
Çünkü sen hata yapıyorsun.
Şu an kavgaya da gireceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Ee, kankalarım geldi.
Neden böyle şey yaptığıma bakma.
Kaç kere aynı video çekiyorum.
Aynen.
Ha başla.
Neden gıcık davranıyorum biliyor musun? Nedeni ne sence?
Hak etmiyorsun sen özür dilemeyi.
O zaman
Ben daha da özür dilemeyeceğim.
Alo, ne oluyor?
Deme ya.
Senin gibi birden
Sen bir
Susun.
özür dilemek şey
karışma.
Susun.
yapmaz zaten, değil mi? Yakışmaz. Burada Jenny,
Bence de yakışmaz.
Lan yılda bir geliyorsunuz buraya, susun.
Jennie aşkım. Jisoo aşkım. Bu arada benim birinci aşkım Jennie ve Jisoo. İkinci, pardon. Birinci aşkım Jisoo, ikinci aşkım Jennie, üçüncü aşkım V.
Benim birinci
Ama en çok kalbimde olan kişi Jisoo ve V.
Benim Jimin.
Onların evlilik planlarını şu an planlıyorum. Şu an damatlık bakıyorum V'ye. Jisoo'ya da gelinlik.
Bak sakın Jimin'le Rose Moz deme, ağzına iki tane çakarım buradan ha. O pacı damarım atar ha.
Açsın lan hoppacım tamam.
Ama vururum sana.
Yapma.
Seni döverim bak.
Şu pis yabancılar için beni mi şey üzüyorsun?
Ne? Ne dedin sen, pis dedin değil mi?
Evet pis Elanur.
Ne diyorsun?
Allah'a inanmayandan ne bekliyorsun?
Ama bir şey değil mi? Onların arasında şey, Müslüman olanlar da var.
Video açık şey. Hayır.
Evet.
Güney Kore hep şey. Allah'a inanmıyor.
Evet.
Tamam da.
O yüzden açıklar zaten. İnansalar kapanırlardı.
İlk Müslüman şeyi gördünüz mü siz?
Hem hem bir kere Allah'a inansalar bile böyle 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 şeyler böyle şeyler giyinmezlerdi.
Siz
Değil mi?
Evet aslında doğru söylüyorsunuz ama yani yapacak bir şeyim yok.
Sev mi?
Mesela B T S'te
Sev ama yani o kadar aşık olma. Onlar için arkadaşlarını, kardeşlerini üzmen gerekmiyor.
sus gerizekalı sus. Sizi üzmüyor mu ki ben?
Beni şu an üzüyorsun. V deme, şey Jimin deme, Rose deme, bir tane ağzına çakarım. Ya bu beni şu an üzdü. Onlar için evet.
Sen bunun için mi üzülüyorsun? Çok boş. Bu arada boş dedim, ben de boş yapıyorum.
Evet, onu diyecektim. Bunu ben yiyebilir miyim?
Ye. Ben yemiyorum ki.
Patlatayım mı gözünüze?
He, patlat da buraya dökülsün, ben de seni... <laughs> Ben buraya çekiyormuşum daha demin.
Rose'un asaletine bakın. Şurada yürüyen resmi var, az onu göster. Lan büyük büyük.
<laughs>
Beyaz elbiseli.
Evet arkadaşlar orada görüyor zaten onlar. <laughs>
Lan görmüyorlar. Ver şöyle göstereyim.
Koca koca Rose yazıyor ya.
Bakın bu. Aşkım. Tipe bak. <laughs> Şu lülüye bak ya. Lülük lülük.
Daha çok çirkinliğimi...
Burada deva var. Ne bakıyorsun?
Ama hem çirkinliğimi sen daha çok şey yapıyorsun.
Ben de bunu yiyeceğim arkadaş. <gasps> Açılmış döktüm ama bir iki tane döktüm buraya. Aa!
Gülden daha beni çekmiyorsun, tamam mı? Hayır. Çirkin.
Oha!
Ya çirkinliğimi daha çok çekme.
Jimin gerçekleşmiş.
Ay evet ya.
Elanur bu ne?
O ne?
Ay hayatımda ilk defa bir şey görüyorum.
<laughs> Çamur gibi bir şey.
<laughs> Böcük mü sen? Ben şimdi bunu yiyeceğim. Canınız çeksin arkadaşlar sizin birazcık. Arkadaşlar.
Abi ver gerçekten.
Astırdın!
Ne yapıyorsun ya?
Evet arkadaşlar.
Kapalı ki o.
Açalım şunu.
<laughs> Aç.
Dur dur yeme sakın çiğneme, bunu açacağız.
Hmm.
Aç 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 aç. Çiğneme çiğneme.
Arkadaşlar bunlar cahil mi ne ya?
The Bluetooth device is ready to pair.
Allah ay. Tele... Ay. <laughs> İğrençsin. Niye ağzını ağzını böyle aç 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 çiğniyor?
Nerede?
Dik de kafana ye. Ha. Üf, kokuttunuz ya.
Sos.
Duyuluyor musun? Su getirir misin Ela?
Git kendin al.
Küstüm.
Burası senin evin.
Küs. Doldur, ağzını doldurur musun?
Burası senin evin. Git al, bana ne? Umurumda mı zannediyorsun?
<laughs>
Ay bir şey mi? Ben çok kötü oldum. Şahin niye kimse benimle ilgilenmiyor? Kötü oldum diyorum. Öleceğim diyorum.
Asimir, Asimir.
Ben burada kötü oldum. Öleceğim diyorum. Bunlar ne yapıyor? Neyin peşinde bunlar? Roach. Ya niye bende B T S'in kartları yok? Blackpink'in var. Ama alacağım. Neyse tamam, her konumuz B T S Blackpink. Ne yapayım? Neyse. Tamam, video başlattım. Dur susun. Evet. Ya bir şey, ben niye sizin gözlerin
Telefonum nerede?
ağzımın içinde, gel ağzımın içinden al.
Aa.
Telefonum nerede?
Ay sen de ne telefon sevdalıymışsın ya.
Aynen.
Ay susun ya.
Telefon bağımlısı. Abla kıskanç.
Evet.
Bu da kıskancın teki.
Hiç değiştiremedim bugünü. Ama istiyorum ben değiştirmek.
Ben de kıskancım.
Kıskan.
Ben Deva'yı da kıskanıyorum.
Beni.
Gülden'i de kıskanıyorum.
Vay be.
Jimin'i de kıskanıyorum.
Oo.
Bir kızla göz teması bile kursa ben böyle burada böyle kalp krizi geçiriyorum. Ee, hani mesela bir kızla mesela merhaba dese bile ben böyle ne yaparım biliyor musunuz? Başımdan aşağı kaynar sular dökülüyor ve böyle böyle eğiliyorum. Tamam, ver telefonu.
Bu ne? Bu kimin?
Benim.
Sana.
Hayır kopartacaksın o hal hal salak kız.
He, kullanıyorsun değil mi?
Aynen salak.
Evet.
Kullanmak.
Ay dur karnım ağrıyor be.
Oo, burada Jisoo Rose var. Abi göstersene, biz ikimiz en son bak.
Geceleri.
Lan yakınlaştır, ne yapıyorsun öyle?
Ay Gülden aslan tut Allah aşkına.
İyi bakarsan yanında da Jennie var ha.
Evet.
Nasıl?
He, Rose, Jennie, Jisoo sonra Lisa geliyor.
Hayır.
Bak bak. Jisoo.
Rose, Jennie.
Ha evet.
Ay
Çekil oradan bak arkadaşlar, bakın.
Tamam, ben yanlış resme bakıyormuşum benim.
Bu kimin?
Evet arkadaşlar altı dakika oldu. YouTube kabul etmeyecek ha.
E. Hayır, yirmi bir dakika sonra kabul etmiyor.
Hmm.
yirmi bir dakika falan.
Suyu var. Su benim yalnız.
Ee, niye benden su istiyorsun o zaman?
Görmemiştim.
Satranç var mıydı lan?
Var. Satranç bilmiyorum ama. Benim karnım niye böyle çok kötü oldu?
Bende de bir şeyler oluyor ya. Çok mu yedik lan?
Evet, tuvaletim geldi benim mesela.
Yok yok ben ben çok yedim. Ben bayağı yedim.
Karnım ağrıyor hem de tuvaletim geldi ama gitmeyeceğim. Ya şimdi e, siz böyle
Böyle çöplüğümü buraya atıyorum.
ama püsüren kıyafetleri böyle toplamak için.
Evet arkadaşlar.
Pil yok.
Şimdi.
Ay dur ya.
Şık şık şık. Hadi siz de konuşun.
Şiki şiki baba.
Aa.
Hadi
Hadi Aleyna Tilki şarkısı nasılsın açtıysa.
Finik finik.
Merhaba arkadaşlar. Ben Aleyna. Ben ne fiyas? Ben ne fiyas? Şu an çok açım yalnız.
Buldum ya.
Arkadaşlar biz böyle nereye çekiyorsun?
Bir çekiyor.
Ay.
Dur ya. Vallahi ben öleceğim.
Ayaklarım şekil arka ölümden çikil.
Ya şu Rose'a bence çok haksızlık yapılıyor. Şu Rose'un üstündeki turuncu şeye bakar mısın?
Evet. İğrenç.
En güzel Lisa'ya vermişler.
Hani hangisi?
Aynen.
En güzel turunculu, kırmızılı, morlu, siyahlı kıyafet.
Hangisi?
En güzel Lisa'ya vermişler zincirli.
Jennie'ye de güzel vermişler. Bir dakika. Postayı düzeltin de sinirim bozuldu. Açıyor bu.
Şu poster demeyin bana ya.
Ay vallahi.
Ben de diyorum Elanur Aslı yerine videolarda ikide bir görüyorum.
Ben niye bu kadar kötü oldum?
Ben de biraz kötü.
Fes fesatlıktandır.
Başım dönüyor.
Geri zekalı ya.
Çok fesatsın.
Fesat'ın...
Onu e- elindeki şu mikrofonu.
Evet, kabul ediyorum. Ediyorum, kabul ediyorum.
Ben de öyleyim.
Bir dakika.
<laughs>
En çok sensin ama fesat olan. Bu arada e, onun ne demek olduğunu bilenler biliyor.
yirmi beş oldu.
Bir dakika.
Ne?
<laughs> Şaka.
Şu telefonu şeye buna bağlasana.
sekiz dakika.
Ver. Hangi telefona?
Benimkine.
Ver.
dokuz dakika oldu.
Şeyi açacağım.
Tamam. Aa!
Of az dur şimdi. Videoyu açma şimdi.
E, İstediğini aç, buradan çıkıyor ses.
Arkadaşlar ver şunu ya. Ya salak.
Bir sürü resim çektim seni.
Arkadaşlar.
Aç susun. Blackpink'in yeni şarkısını başlatacağım.
Ay.
Ölecek galiba.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? O ne lan? <laughs> Ne açtın? Ee, arkadaşlar neyse e, videomuz bu kadardı.
Çilek kokusu.
Ben e, galiba öleceğim videodan sonra e, geberebilirim. E, hani yorumlarınıza e, başınız sağ olsun yazabilirsiniz.
Allah rahmet eylesin.
E, hani çünkü öleceğim ben e, videodan sonra.
Susun, açıyorum.
Bay bay.
Kapatın şu videoları ya.
Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Ölüyorum.
Bir şey çıktı. Açacağız.
Son olarak Jimin.
Aç. Ay.